Dönemi geçirdiği söyleniyor diyor Emirhan Çakmak Bey. Ee, sizce bu sezon nasıl bir Diagne izleriz diyor.
Yani inanılmaz e, bir kamp dönemi. E, yani Diagne adeta küllerinden doğdu diyebiliriz. E, tabi bunda geride bıraktığımız sezon aldığı dersler de var. Adam antrenmana çıkarmadılar yani. Biliyorsun Belçika'da antrenmana çıkarmadı. Kadro dışı kaldı. Diagne şu an formanın kıymetini, Galatasaray'ın kıymetini fazlasıyla biliyor. Ha, haddini de biliyor. Önünde falcao var. E, falcao varken problem de çıkarmazsın yani. falcao hazırsa falcao oynar. Bazen çift forvet de oynatır Fatih Hoca. Ama Galatasaray'ın bu konuda ben de şanslı olduğunu düşünüyorum. Bir iki teklif olduğu söyleniyor Diagne'ye ama ben çok inandırıcı bulmuyorum, onu söyleyeyim. Çünkü e, Avrupalı scoutların değerlendirmesi çok daha farklı. E, Galatasaray'ın Diagne'yi aldığı dönemde herhangi bir scout raporu var mıdır sizce? Yani oyuncuyla ilgili.
Gerek yoktu ki zaten. Yani performansa dayalı ve son alanı almaya gitti biliyorsun Arap
Yani gözler öyle.
Ha, aynen öyle.
Yarımadası'na. Abdurrahim Bey olmayınca sıkışmış bir transfer oldu.
Şundan dolayı e, geçen sezon Fransa'dan galiba beş, Premier Lig'den altı yedi, totalde İngiltere, Fransa, İtalya on beş takım. on beş Avrupa'nın top e, ligindeki zirve takımlar, major takımlar olmasa bile bir başaltı takımlar. E, Diagne bu on beşe yakın kulübün scoutlarının bir tanesinin Diagne ile ilgili olumlu raporu yok. Bir tanesinin. O zaman şunu sorgulamaya başlıyoruz. Yani biz Diagne'yi alırken, daha doğrusu Türkiye içinde işte Kasımpaşa'dan Galatasaray'a transfer olurken e, acaba yanlış mı analiz edildi? Diagne'nin Kasımpaşa'da attığı goller, hadi disiplinsizliği vesaire. Bunu zaten hani biraz Kasımpaşa ile ilişkisi olan, ben bir gazeteci olarak zaten ne kadar problem bir oyuncu olduğunu biliyordum. Herhalde sen de biliyordun Diagne'nin ne kadar sıkıntılı bir oyuncu olduğunu.
Ya abi şimdi bir şey söyleyeceğim ya. yirmi golün nesi analiz edilebilir ki yani?
Ha, şöyle attığı goller acaba boş kale mi, tek vuruş mu? Genelde de öyleydi. Kabul edelim.
Yapma ya. O kadar da değil ya.
Yok, ben, ben katılmıyorum. Hiç katılmıyorum.
Nevzat yapma Allah aşkına. Ben de katılmıyorum.
Yani Diagne, Diagne bence çok yetenekli bir adam.
Yani Diagne, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ee,
Oyun sistemine uymadı diyebiliriz.
Ve
Wagner Love Beşiktaş'ın oyun sistemine uymamıştı bak.
arkadaşlar,
Wagner Love'un attığı or- goller
Diagne'nin
alındığı günkü havayı hatırlasana.
ortada.
Diagne'nin Diagne'nin Kasımpaşa'da attığı goller böyle bireysel yetenekleriyle e, ya da driblingle vesaire özellikleriyle atılmış goller değildi. Ya işte Trezeguet'in hazırladığı tek vuruşlar ya işte e, genelde tek vuruş goller atardı e, ama e, ceza alanı hakimiyeti olan bir golcüydü. Ama hani Galatasaray'ın aradığı profilde bir golcü değildi asla.
Ama Galatasaray'da Diagne'ye pozisyon hazırlayacak işte Trezeguet'den falan daha çok üç tane, dört tane, beş tane oyuncu var.
Ama Galatasaray'ın oyun formasyonunda böyle bir oyuncuya bağımlı zaten oynayamazsın.
Değil ama arka tarafı güçlüydü.
Çok da sempatik gelmez.
Ama langırt oynamıyoruz ki sabit bir oyuncu.
Kasımpaşa'da biz kaçır Kasımpaşa'da kaçırdığı golleri saymıyorum bile. Çır, E, kaçırdığı pozisyonlar da var. O yüzden Avrupa'nın on beş kulübünün e, yani Galatasaray'ın bir şekilde pazar ya da menajerlerinin pazarlamaya çalıştığı on beş kulübün scoutlarının tek birinin olumlu raporu yok. Ama Vedat Muriç'le ilgili hepsinin raporu olumlu.
Tamam, kime yazacağız Diagne transferini, hatayı, parayı?
Ama bir şey söyleyeceğim. Burada burada ama hayır, hayır burada çok büyük haksızlık yapmış oluruz ya.
Galatasaray yanlış bir transfer yaptı. Onu demek istiyorum. Yani Diagne Galatasaray için yanlış bir transfer.
Bak.
Ama şu an Galatasaray'ın futbolcusu sonuçta.
Hı hı.
Nevzat.
Galatasaray onu kazanmaya çalışacak. Galatasaray sonuçta Diagne'ye bir yatırım yaptı. Hani istenen şartlarda da satması çok mümkün gözükmüyor. Geçen sene satamadı. Şu an benim gördüğüm Diagne iyi bir alternatif olarak görünüyor kadroda.
Tabii ki Galatasaray'ı senin kadar bilmeme imkan yok. Veyahut da sevgili Ergin'in de keza öyle. Sen kulübün içinde yaşayan bir insansın ama ben Diagne'nin Kasımpaşa'daki maçlarını seyrettiğimde Diagne'nin attığı, kendi e, getirip de sonlandırdığı çok gol var.
Evet. Tabii tabii.
Yok yok. Baba ya.
Yapma ya.
Bir, bir tane jeneriklik golü yok baba ya.
Ben yani bir de bir de mesela şimdi şurada bir haksızlık yapıyoruz.
Var mı?
Mesela burada bence Fatih Hoca'ya da bir haksızlık yapıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Evet, söyleyeceğim.
Neden haksızlık yapıyoruz? Çünkü Fatih Hoca da mutlaka bu transferi istemiştir.
Mesela Burak Yılmaz.
Diagne transferini.
Mesela Burak Yılmaz benim gözümde şöyle canlanıyor. Yani gol repertuarı bayağı geniştir.
Geniş, geniş.
Farklı farklı şeyler sayabilirim.
Ama şimdi oyuncuların farklı...
Diagne'de bunu sayamıyorum.
Şimdi Diagne ikinci yarıda evet penaltı şu bu on gol attı mı Galatasaray'da? Attı. Şimdi Van Persie'nin Türkiye'ye geldiği haftayı dönemi hatırlayın. Buna itiraz edebilecek bir adam var mıydı? Ama giderkenki yoruma bakalım. Çünkü ortaya bir şey koymuş. Şimdi Diagne'nin durumu da o. Alındığı dönemde Diagne evet şeyi çok eleştirildi. Ücreti çok eleştirildi. Ama yirmi gol bir şey önce yirmi gol e, ikinci yarı adam acayip bir performansla o dönem
İşte ama attığı goller e, biraz çevresi, Kasımpaşa'nın oyun yapısı, duran toplar.
beş milyon euroya alınsa bu kadar sıkıntı olur muydu?
Yok.
İşte problem oradaki şey e, rakam.
Olmaz. Asla.
Ama oyuncuların, golcülerin farklı özellikleri vardır. Burada da teknik adamlar
Ama işte Avrupalı ska, Avrupalı scoutlar işte e, oyuncunun yaşantısı, sadece attığı goller değil, oyun içerisindeki mücadelesi, takım arkadaşlarıyla diyaloğu. Yani bununla ilgili mesela Vedat'la ilgili rap, e, raporlar çok olumlu. otuz tane gol atmış bir futbolcu Galatasaray satamıyor. Yani burada bir tuhaflık yok mu? Zaten anormal bir durum var.
hayır satar ama
Yani olay e, sadece şeyle açıklanamaz yani yönetici başarısı falan ya da e, kulüp başarısıyla falan açıklanamaz. Bir oyuncu otuz gol atıyorsa, bir rekor kırıyorsa normal şartlarda çok talibinin olması gerekir.
ama işte dört milyona beş milyona alsan sen de rahatlıkla satma imkanı olur ama şimdi on beş milyon euro yatırım yaptım bir adamı dörde sattığın zaman bunu anlatamazsın.
on beşe satmazsın. Hayır, on beşe satmazsın ya. Ne yaparsın biliyor musun?
Kongreye anlatamazsın her şeyden önce.
Ergin şöyle yaparsın. En kötü ne yaparsın? Satın alma opsiyonu koyarsın. Gerçi hani hoş artık Avrupalılar Türk kulüpleri satın alma koydular. İnanmıyorlar yani. <laughs> İnanmıyorlar. Diyor sen almazsın. Biliyor senin almayacağını. Satın alma opsiyonu on altı milyon euro satın alma opsiyonu. Bir kere galiba Beşiktaş'la işte o satın, satın alma, o da zorunlu muydu onu bilmiyorum. Belki zorunluydu. Satın alma opsiyonunu kullandı. E, diğer taraftan Galatasaray'da e, Luyindama'yı transfer ederken Bir zorunlu satın alma opsiyonu vardı. Bunun dışında Türk kulüplerinin artık İngiltere'de böyle yani sözleşmelere satın alma opsiyonuna falan inanmıyorlar. <laughs> Yemiyorlar artık.
Ben Diagne konusunda seninle aynı fikirde olamayacağım. Yani tabii ki farklı görüşlerimiz olacak. Ee,
Yani umarım faydalı olur ama Diagne'den hani böyle şey bekleyemezsin yani.
çünkü şöyle bir şey var. Beşiktaş'ta Lav'ı aldığında Lav gol kralıydı. Sisteme uymadı.
Evet.
Bunu Şenol Hoca da söyledi. Diagne de Galatasaray'ın sistemine uymadı veyahut da Galatasaray formasını geldiğinde kaldıramadı. Sonra değerini anladı.
Evet.
Veyahut da değerini anladığını bu sezon gösterecek.
Evet. Bir de zaten şu an Galatasaray'ın direkt golcüsü değil ki.
Bu da olabilir yani.
O yüzden rahat olmak lazım. Çünkü falcao birinci golcü Galatasaray'ın. Diagne tamamlayıcı golcü olduğu için ikinci, yani sonradan taktik, öyle bakmak lazım.
Beklenti belki düşük olsa daha faydalı olabilir.
Hani dediğin doğru. Falcao denklemde olmasa, sezona Diagne ile giriyor olsan soru işaretleri olabilir. Psikolojik durumu, performansı ama bugün e, zaten sen o maaşı ödeyeceksin. Göndersen de yarısını ödüyorsun, tutsan da ödüyorsun. Kulübeden gelen bir golcü olarak baktığı zaman bence ikinci golcülüğü doldurabilecek bir yetenek ve isim Galatasaray'da.
Fazlası belki de. Yani bugün başka bir takımın koy forvetine Diagne hayır demezsin.
Kimse hayır demez.
Ben şöyle söyleyeyim. Beşiktaş'ta mesela şu sezon forma giyse ben yirmi golün altına düşeceğini de tahmin etmiyorum. Mesela Diagne Beşiktaş'ta olmuş olsaydı çok sisteme uygun bir santrafor olduğunu düşünüyorum.
Yani hele ki yani dediğin çok doğru. Sergen Hoca sistemine
Yani Galatasaray'ın sistemine uymayabilir.
Galatasaray'ın sistemiyle de doğru. Yani sistem için de doğru oyuncu değildi.
Yani Beşiktaş'ınkine uyabilir. Fenerbahçe'nin sistemine uyabilir mesela. Trabzonspor'a uymaz diye düşünüyorum.
ya ama biraz tek sır, salt oyuncuya yıkmamak lazım bu durumu.
Tabii tabii hayır.
Yani bütün tek tip oyuncular mı istiyoruz biz tepeden tırnağa? Şimdi hoca dokunuşu, yönetim etkisi, e, teknik ekibin ya da mentörlerin yaklaşımı. Şimdi öbür türlü olsa langırt oynarız değil mi? Sabit adamlar hepsi birbirine benziyor, boyaları aynı. Sabit adamlar var. Öyle değil yani. Bu adamlar bir kere yıldız sendromu. üç beş milyon euro para kazanan adamlar. Ya hayata senin benim gibi bakan adamlar değil. E, o ufak belki dokunuşlarla başka bir yere evrilebilir, bilmiyorum.
Ya Diagne e, gerçekten de hani şey bir sorunlu bir oyuncu. Yani normal bir oyuncu değil.
Net. Zaten gösterdi bunu. Evet, net.
Ya adam şampiyonluk yaşıyorsun. Şampiyonluk kutlamasını yaşamadan tatile gidiyorsun. Bir, bir gün kaldı bir şeye ya. <laughs> Belki çocuklarına, torunlarına bir anı olarak kalsın. Hep böyle bir tartışılan bir oyuncu ama e, belki hani ders aldı. Daha hani sosyal medya paylaşımlarına biraz daha dikkatli hareket ettiğini görüyorum. Hani o antipatik gelen Diagne yerine biraz böyle bir sempatik gelen Diagne şeyi var. Yani şu dönem için.
Sorulara geçiyorum o zaman. Biraz soru alalım izleyicilerimiz çünkü çok yoğun sorular soruyorlar.